Ya şaka gibi Deniz, sen gerçekten ne yaptığının farkında mısın?
Efe seninle uğraşacak halim kalmadı. Çıkar mısın?
Bu dağ evinde kıvranıp da söyleyemediğin de buydu değil mi senin? Buydu tabii. Olamaz ya. Olmaz abiciğim, evlenemezsin onunla.
Neden?
Deniz aklını başına al ya. Seçtiğin adam Mete.
Ne varmış Mete ise?
Ya sen kim, o kim?
Efe bak sen ve şu kibrin beni rahat bırakabilir mi artık?
Kibirle bir alakası yok bunun. Ne demek istediğimi sen biliyorsun.
Ama sen bilmiyorsun. Bilmeden de konuşuyorsun Efe. Bak bu işe karışma. Lütfen.
Abicim nasıl karışmayayım ya? Ya söz konusu senin geleceğin, senin mutluluğun.
Ya sen benim mutlu olmayacağımı nereden çıkartıyorsun? <laughs> Efe sen zaten ne anlarsın aşktan, sevgiden?
Aşıksın yani.
Deli gibi hem de.
Deli olduğun kesin de.
Ya Efe, ben senin abuk subuk ilişkilerine karışmıyorum. Sen de karışma.
Abicim dinler misin?
Dinlemeyeceğim. Dinlemeyeceğim. Çık. Çık.
Baba neredesin?
Sahildeyim, Mahmut Kaptan'ın yerindeyim. Ne oldu oğlum?
Tamam geliyorum yanına.
İyi hadi gel bakalım.
Birazdan oradayım.
Yeni geldin sen, nereye gidiyorsun gene?
Sahile babamın yanına gidiyorum. Şu meseleyi bir konuşalım bakalım.
Ancak annen konuşursa o mesele çözülür ama.
Ne saçmalıyorsun sen?
Sen çok normal davranıyorsun da ben mi saçmalıyorum? İnsaf abla.
Herkes barut fıçısı, ben patlamadan gidiyorum.
Ya niye herkesin aklını bulandırmaya çalışıyorsun sen?
Sen çok açıksın, çok netsin, ben bulandırıyorum öyle mi?
Ceylan bak zaten durum zor, bir de seninle uğraşmak zorunda bırakma beni.
Tamam ben çıkıyorum zaten. Sen kafanı topla, planlarını yap. Aman! Hadi iyi günler.
Allah! Köyde duyulunca var ya yer yerinden oynayacak. Ben sana diyeyim ha. Nazar değecek ha. Mete oğlum poponu kaşı poponu. Vallahi göz değer çatlarsın ha. Abi ben sana dediydim ama değil mi? Ya evlen ya gelin al diye.
He, gelin alacağız. Deniz Hanım gelecek buraya, bizim çamaşırımızı yıkayıp ütümüzü yapacak.
Yapmaz değil mi? Boş ver ben yaparım. Ya böyle gelin kime kısmet? Hem güzel hem bereketli.
Hatice sus. Zaten asabım bozuk.
Niye ki abi ya? Akdoralarla dünür oluyorsun sen ya. Allah'tan daha ne istiyorsun sen?
Ya huzur istiyorum, huzur. Rızkımı istiyorum.
Ben sizin yüzünden tası tarağı toplayıp gideceğiz haberin yok.
Kovarlar mı diyor?
Yok. El üstünde tutarlar. Ne olacaktı ya? Tutarlar mı bizi burada?
Bizi kimse bir yere göndermiyor baba.
Ah Mete ah. Yaktın bizi oğlum. Ben o insanların yüzüne nasıl bakacağım şimdi?
Dimdik bakacaksın. Dimdik. Başını öne eğmeden gözlerinin içine içine dimdik bakacaksın.
Ulan sen neyine güveniyorsun hıyar? He? Onlar kim biz kim ya? Sen önce bir dön kendine bak.
Sen de Demir Bey'e bak. Demir Bey kimmiş zamanında?
E kimmiş ki o aileye girdiğinde? Hem o başardıysa benim abim de başarır, ne var?
Al bir tane daha. Al.
Hem Deniz yengeyle abim seviyorlar birbirlerini.
Ne zaman yenge oldular lan?
Hatice, yüz verme şunlara sen de.
Halalarının aslanları onlar. Aslan parçaları. Maşallah size maşallah.
Sana da maşallah Hatice, sana da. Dünyanın ütüsü varken gelmiş burada muhabbet ediyorsun.
Yemek yapayım dediydim de ben arada.
Sen benim dediklerimi yapacaksın, kendi dediklerini değil. Hadi bırak şunları elinden de çabuk ütüye.
Hala otur. Ütü o kadar acilse git kendin yap. Hem boş boş duracağına bir işe yaramış olursun belki ha. Bundan sonra bizimle konuşurken kelimelerini çok dikkatli seçeceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Allah akıl fikir versin, ne diyeyim?
Sıfıya kaldırırım bozdu ama. İçimin yağları eridi. Abi gör bak bundan sonra aha aynı böyle olacak işte.
Hatice. Of, of.
Abi. Hı. Ya şu kıza çok sert gitmesen. Ya. Ya güzel kız da. Salak.
Abin nerede?
Kayınvalidesi çağırdı, ona gitti.
Kayınvalide değil, kaynana, kaynana.
Ya ne fark eder hala ya?
Oğlum sen bilmezsin kayınvalideyle kaynananın farkını. Abi hatırlıyor musun babaannem ne eziyet ederdi rahmetli anama.
Tövbe estağfurullah. Ya ben mi çok evhamlıyım, siz mi çok gamsızsınız ben anlamadım.
Sen evhamlısın.
Ya sabır. Ya niye çağırdı akşam akşam?
Beni çağırmışsınız.
Ne oldu? Otobüs mü bekledin? Şuradan şuraya gelemedin.
Kanatlarım yok Tuna Hanım.
O zaman niye uçmaya kalkıyorsun? Yere çakılacaksın sonra bak, söylemedi deme.
Niye çağırdınız beni? Ne konuşacağız?
Sen kendini bilmiyorsun, bir de ben hatırlatayım bari dedim. Bir kere aptalsın. Sana ben iyi bir gelecek vaat ettim. Yurt dışında okuma fırsatı, para, hayal edemeyeceğim bir hayat. Sen ne yaptın? Elinin tersiyle ittin hepsini, benimle güç savaşına girdin. Ama çok ileri gittin sen ya. Çok. O kadar hızlı gittin ki hedefi ıskaladın, uçuruma doğru sürükledin kendini.
Ben tam hedeflediğim yerde durdum Tuna Hanım. Uçuruma doğru gidenleri de tuttum.
Çok büyük bir hata yaptın, çok. Israrla da yapmaya devam ediyorsun bak.
Hiç sanmıyorum.
Uzatma. Rakam söyle, ne kadar istiyorsun?
Ya siz bana aptalsın diyorsunuz ama benim para istemediğimi anlamamakta da ısrar ediyorsunuz.
Küstah.
Ben Deniz'i istiyorum. Deniz'le evlenmek istiyorum.
Demir'in yanında kabullenmiş gibi göründüm diye şımardım bakıyorum. Sence ben buna izin verir miyim?
Vereceksiniz. Mecbursunuz.
Senin gibi bir alçağa, öyle mi? Kızımın duygularıyla oynayan, onu inciten, rezil bir şantajcı, öyle mi? Ben senin gibi aşağılık bir aptala boyun eğer miyim sence? Utanmadın değil mi? Elimde delil kalmadı deyip annenin üstüne yemin ederken. Bir de Demir'in karşısına geçmiş yalan söylüyor. Annemin en büyük dileği buydu. Deniz'le evlenmemdi. Sen busun işte. Ölmüş anneni kendi hırslarına alet edecek kadar alçaksın işte. Ah. Nazik, nazik, nazik. Ah. Kadın mezarında ters dönüyordur şimdi.
Sakın. Sakın bir daha annemin adını ağzına alma.
Defol git.
Sen bana emir veremezsin Tuna Akto'ya. Bundan sonra sen benim emrimdesin. Duydun mu?